O zaman 3, 2, 1.
Başladı bile aga yani.
Ay, o. <laughs> O zaman biz de başlayalım bak yargı dağıtmaya.
<laughs> Başlattım ben ya.
Hayda. Bir dakika.
Yeni karakter gördün mü aga?
Ha. Bir
Hayda. Ne diyor? Ya sikeyim seni ya.
derecede başlatma.
Sen çok terbiyesiz bir çomar oldun ya.
Niye ya?
Rütbem yok amına koyayım çok fazla diyor.
Hayır.
Ekiple fark çok fazla diyor. Ulan terbiyesiz tavuk. Bensiz oynadın ha. Lan. Derecesiz oynayacağız mecbur.
Gir aga gir derecesiz olur.
Ben tek başıma oynamam zaten oyun.
Ben Gold 1'im aga yani. Ayıptır söylemesi. Platin yolcusuyum.
Abi terbiyesizsin sen ya. Dereceli giremiyoruz senin yüzünden.
<clears throat> Oyun bayağı uzadı ya benim. Ya da zayıfladığım için böyle uzun gözüküyorum da. Bayağı uzun ha.
Hepsi bok gibi ya. Hepsi bok gibi ya.
Aga sahil oynanır bu arada ya.
Hepsi bok gibi ya.
Hayda sahil banlıyorum adamlar ya. <clears throat> Aga ya. Bu CSGO'nun tadı çok ayrıydı ya. Çok güzel bir tadı vardı. Bilir misin?
CSGO mu?
2017 yaz falan, 2016, 2017, 2018.
Ya bir aralar tutuyordu aga.
Aşırı iyiydi aga ya.
Aga şey yön veriyordu ona ya.
Skin.
Bu yayıncılar falan bilmem neler oynadığı için ve hype'tı yani. Sonra insanlar bırakınca otomatikman hani izleyici kitlesi de düştü. Çünkü herkes kumarında oynuyordu yani. Herkes kumarındaydı olay.
Kumar da harbi sarıyordu ya. Bilirsin hikayelerini böyle.
Şey sordum aga, yeni karakter gördün mü?
Yok.
Böyle Valorant çakması böyle bir şey. Valorant'ta da vardı öyle bir şey. Bilmiyorum tabii de.
Ha şey.
Böyle duvar koyuyor falan böyle.
Gaz böyle aynen. Şey, oyunu iyice şeye çevirdiler ya. Roblox'a.
<laughs> Ama Ward'ını bufflamışlar yani o karakterle. Ward'ın falan banlıyorlardı. Bir şey izlemiştim. Bikini Body'den izlemiştim de.
İçine bu adını.
Ha.
Hmm.
Bikini Body'den izlerim ben ya. Her yeni karakter attığında komik videoları ne yapıyormuş ne ediyormuş işte. Severim yani. Çok bağırıyor ama. İzlenir yani.
Ben de BİM dondurması yiyorum. 25 liralık, 26 liralık.
Ayrıca şey midir o şey kutusu, fakir kutusu.
Hale gidiyor mu ne bu? Bakayım. Masanta. Masente.
Hiç duymadım daha önce.
Böyle kutunun içinde oluyor. Almaya başladığımda 15 liraydı bu senenin başında. 15, 17, 20, 30, 40, 50, 200. Daha üst üste aynı fiyat almadım hiç.
Secure the area. Keep the bombs protected.
O fare sesi niye çok fazla lan benim? Bir de benim oyunun sesi az. Niye böyle? Bir saniye abi. Heh. Çünkü şeyi kapalıymış. 7.1 bilmem ne bilir misin aga?
O ne kız?
Kulaklığa özel 7.1.
Yok aga benim öyle hiç zengin kulaklığım olmadı. Razer hiçbir zaman giymediğim için. Bilmem de.
Down to 10 seconds. Op 4 has located a bomb. Be ready for assault. 5 seconds and counting.
Mozi'ye gitsin dedim de o yüzden vurmadım yani. Yoksa biliyorsunuz beni.
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Videoya mı şey geldi? İzleyiciler <laughs> açıklama.
Tabi tabi.
Ama aslında böyle videolar izlense 5-10 bin. Gene çekersin de izlenmiyor ya. 5-10 bin bile fazla da. 300-500 olsun abi.
Aga 50 izlensin ben yine okeyim ya.
Ben böyle bir yorum kommentleri olsa
Or the main bridge maybe, guys? Hello?
kral ne vurdum be böyle Rembe'ye geliyor ya.
That archive.
Aga Vigil etkileniyor mu telefon aramasından ya?
Aman sikeyim. Etkilenir. Leon'dan etkilenmiyor. Şey Lion. Kenarı kapıyı açtılar. Bir kişi daha var o senin şey adam öldürdüğün yerde. Sonuncusu orada.
1 Op 4 remaining.
Merdiven al. Öldürdü bizim adam.
Friendlies victorious.
Helal.
Hostiles eliminated.
Adamın 200 pingi var taşıyor ya.
<laughs> Helal olsun lan Tajeno Takuluk.
Hmm.
Ama şey olaylar hakkında ne diyor millet? Şey sahilde pompa çeviriyor ya.
Nerede?
Bebekte.
Ha. Aga benlik bir sıkıntı yok yani, istediklerini yapabiliyorlar.
<laughs>
Ben kimseye karışmam yani niye sıkışıyorsunuz diye.
Ben de destek çıkarım hatta.
<laughs> Pek umurumda değil yani.
Kardeşim yalnız hareket öyle.
<laughs>
<laughs> Bir göstereyim.
O hareket öyle olmuyor yalnız. <laughs> Bak şöyle yapacaksın. Şlap şlap.
<laughs>
Secure the bombs.
Yedek oyuncu vakası.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Birisi de çıkmış kendini yaka yaka Galata Kulesi'nin orada.
Ha olur baba.
Abi hayata renk katar ya böyle olaylar.
Hayır ne alaka lan? Adam öldü amına koyayım.
<laughs> İzleyenler için ya.
<laughs> Ha.
Ghost Rider mı geldi der ya düşünür. <laughs>
Down to 10 seconds. Down to 5 seconds.
Niye vurulmuyor lan buraya? Ha.
Op 4 has located a bomb.
Reinforce'larken dondurma yeme keyfi. Keşke yiyebileydim.
Aga ben Magnum dondurma yemeyeli rahat 2-3 sene oldu ya ben.
Hı.
En son bir mini yediydim. 2 sene önce. Normali 13 lira olmuş.
Şu Reinforce'dan hay ananızı sikeyim. Buradan görülüyor mu lan ora?
Info var mı aga? İnterrogasyona.
Dur, bunun görünmesin tamam mı?
İnterrogasyona! Termite yarım can.
Op 4, last stop standing.
Last half HP. Low HP last.
Nerede oğlum bu?
Dışarıda aga dışarıda. Aga sen kesin bir <laughs> kalacaksın.
Evet. Geliyor geliyor geliyor.
Oradan Uuu.
Friendly victorious.
<clears throat>
Hostiles eliminated.
Köpek gibi bekliyorum 20 saattir. <laughs>
Aga eski 12 FPS döneminde
Hı.
bir Frost'un silahı sekmezdi. Onu alırdım hep. Öbür silahlar kullanılmazdı aga. Çok şey olurdu. Ağır kaçardı. Bir kere Caveira oynadım aga. Şeyle ama pompalıyla. Adam karşımda duruyor böyle, ben sıkıyorum ama <laughs> zaten sıkınca eksi FPS'e düşüyor oyun.
<laughs>
Şeyi tepmeyi kontrol edemiyorum böyle. <laughs> Adamı arkaladım. Sıkmaya çalışıyorum. Sağa sola geçti adamlar taşak geçtiydi ben de işte. Fucking noob, idiot midiot diye o gün bir daha oynamadıydım o şeyi. Ondan sonra bir de büyük bilgisayarda geldiydi ya, büyük monitörde. O zaman işte aşırı iyiydi ya vallahi. İlk taktıydık, sen taktıydın.
Secure the bombs.
Burada reinforcelanacak yer var mı usta?
Hatch var bir tane. Hatırlıyor ya, taktıydık. İlk girdiydik, ilk Rainbow girdiydik ilk.
Hangi ya? Hangisi?
Ekran kartını taktık ya.
Ha. Ben direkt ekran anladım.
Direkt. Yok yok.
144 her bilmem ne yanlış anladım.
Rainbow girdiydik direkt.
Down to 10 seconds. Down to 5 seconds.
Aşırı güzel geldiydi ya vallahi. Şeye bakıyorduk Reinforce'a.
Bomb. Op 4 has
<laughs> Gerçek metalden daha gerçek duruyordu.
Şey var. Aa, büyük kalkanlı var, ismini hatırlamıyorum bunu.
Montaigne. Ana kapıdan mı? Ana kapıdan mı geliyor aga? Görüyor musun?
Yok aga, ana kapıda değildi ya, başka bir yerdeydi.
Var
Ana kapı derken nereye kastettiğini anlamadım tam.
Şurası.
Bir yer kırdı aga bu Montaigne geliyor bir yerden.
I got to you. They're outside.
Nerede bu amına koyayım?
Maybe bridge.
Helal nerede?
Nasıl geldi lan bu hızlıca buraya?
Remaining.
Defuser'ı düşürdüm. Düşürmemişim. Nerede baba? Var reinforce yapayım da puan kalsın.
Ölme.
Beni kesecek sikecek bu. CCTV'de. Ananı sikeyim. Öbür şeyde.
Friendly, last operator standing.
Canı full. Helal. Direkt kafaya aga direkt.
<laughs>
Biz niye 4 kişiyiz ya?
Fuck man. Adam 500 bin amına koyayım. Bize hemen siktir olup gitsin.
<laughs>
<clears throat> Usta beraber oynayalım usta.
Ama benim burada çok feci bir rush şeyim var.
Usta yanlış yaptın usta bana. Ne alacağım ya? Ben saldırıda hiç oynayamıyorum ya. Hiç ya. Hani saldırım 10 üzerinden 1 ise defansım 10 üzerinden 7.
Ama böyle Instagram postlarında falan bilmem ne olay yazıyorlar ya böyle hani 10 bölü 3 olay. Ters yazıyorlar ya böyle.
Ha.
Aşırı aptalca değil mi ya?
Use your drone to locate a bomb.
Ben görünce böyle çok yerin dibine giriyorum böyle. Lan hiç mi matematik öğrenmediniz diyorum. Bir 10'da 10 olayı doğru yazıyorlar. O da şey olduğu için yani. İstemeyerek <laughs> doğru yazıyor. Öbür türlü 10 bölü 4 olay. Yani 2,5 puan falan veriyor yani. Tam 2,5 puan.
Baba sen çok trigger'larmışsın baba.
Tabii aga yani. <laughs>
Aga en son bu dronlarla baktığımızda şey olmuyor muydu ya? Camları kıramıyorduk. Ne oldu? Düzelttiler mi onu?
Kırabiliyoruz.
Insertion in 10 seconds.
Bir ara kıramıyorduk.
Kırabiliyoruz.
5 seconds.
Bizim eleman hacı geri döndü de. Tecada tahluk.
Mission is to locate and defuse a bomb.
Washed. Ne demek aga washed? Yıkanmış mı?
Yıkanmak demek de. Nasıl bir yıkanma yani bu? O da önemli şimdi.
<laughs> Aklandım paklandım diyor. Ya
Nerede lan bu? Aa üstten gelmiş amına koyayım. Duyamadım. Koşma sesini aldım da.
benim oyunum bahane yok.
O dolanmış. Şurada duruyordu o. Ayrı bir dolanmış gelmiş oraya.
Abi o Babylon olan videolar çok iyi değil mi?
İzlenir aga.
Harbi çok kaliteli videolar ya harbi diyorum. O videoların rahat böyle 1000-2000 izlenmesi lazım. O da az da.
O editleri çok güzeldi ya. Artık o editleri yapmıyorum ya. Çok yorucu. Ve kimse 10 kişi izliyor yani.
Rembey bile öyle video yapmıyordur ya direkt. Adam çekiyor atıyor.
<laughs> Yo arada o da atıyor ya.
Emek yok bir şey yok. Azıcık
Arada o da atıyor.
Player 2'yu izlesin de azıcık.
<laughs>
<laughs> Video nasıl çekilir öğrensin. Aa benim mikrofon fışlanmasa ben çekerim aslında da. Ha, sınav senemde şey diyor. <laughs> Editli video.
Friendly, last operator standing.
Oha.
One CT by the way.
Ah be, orada bir double alsa, dönüp oradan da alsa.
All friendlies have been eliminated.
Ama ben de atakta hiç oynayamıyorum ya. Bu oyun nasıl?
Aga hani başına buyruk oynuyor çünkü çok. Ben de oynamıyorum ki. Ben zaten giriyorum 5 saniye sonra playback back die oluyor yani, die oluyor. Direkt ölüyorum.
Aga şu Godfather'ı ben izleyemedim hiç. Yani internette izlenmiyor. Bunu ben nereden izleyebilirim abi?
Şeyde yok mu Netflix'te?
Yok.
<clears throat> Bende Amazon Prime şey var. Orada yok mu?
Bilmiyorum. Herkes öneriyor. IMDb'den kaç almış? 9.1 mi?
Ben de izlemedim onu ya.
İçindeki mimleri falan bilmiyorum.
Hmm.
Ben geçen şey izledim. Fight Club izledim. <laughs> Beğendim yani.
Ben hiç izlemem. <clears throat> Brad Pitt.
Ben dizi film hiç izlemiyorum ya.
Drone to locate a bomb.
Eskisi gibi.
Ben şu şeye baktım bir Erşan Kuneri'ye. Netflix'in şeyi bitti ama hala izlenebiliyor, anlamadım. Almadım bir daha bir ay daha. Ama izleyebiliyorum.
O çekmiştir aga.
Yok ya kopardım.
Dizi mi aga? Erşan Kuneri dizi mi?
Ha. Dizi, film.
Kaç bölüm?
Bilmiyorum ki bayağı var. Ben ilk bölümü izledim sadece.
Ne anlatıyor ki?
Öyle şeyin işte Cem Yılmaz'ın o şey karakterinin hikayesi. Bir şeyler yapmaya falan çalışıyor.
Komik şey değil mi?
Allah'ın komik de öyle.
Cem Yılmaz komik çeker.
Komikti böyle eleştirili güzel.
10 seconds before insertion.
Hmm.
5 seconds to go.
Oğlum bunlar daha demin yukarı almamış mıydı ya? Niye yukarıda dolanıyor bunlar anlamadım.
Locate and defuse a bomb.
Bunlar yukarıya almadılar.
You have located a bomb.
Öyle mi? Akıllılık etmişler.
Yukarıyı bir de alamadılar. Tuttular çünkü.
Located a bomb.
Şey, Frostlar atladığınız zıpladığınız yerlere dikkat et. Vigil de var.
Evet.
<laughs> Bu hikayede yanan X26 oldu.
Bu benim mi değil. Belli ama niye rushlıyor ki? Mojojo gel buraya, buraya gel Mojojo, buraya gel, buraya gel, koruyacağım seni.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen kur aga.
Ya sikeyim seni ya. Bomba sende amına koyayım. Nereye gidiyorsun daha?
Aga sen rahat ol.
1 Op 4 remaining.
İçeride birilerini bulurum dedim de. Artık şeyler iki tane oldu Claymore'lar.
Defuser is active, protected at all costs.
Oradan gelecek evet.
Down to one friendly.
Tam şurada.
Op 4 neutralized. Mission successful.
Eğim yanıyor ya. Eller yanıyor ya.
Senin ölmen bir tek seni Vigil mi öldürdü abi?
Frost öldürdü.
Ben Frost'u ben öldürdüm lan, sen nasıl öldün?
Ne Frost kıyafetiydi bilmiyorum. Öyle hatırlıyorum.
Kanka işte bu dereceli olsaydı direkt patlatırdık.
Senin noobluğun. <laughs> Çok fazla şey atmışsın, atlamışsın. Şu paketimizi de açalım ya.
Bana da geldi.
Nereden atıyor doktor bakayım.
Alpha Pack. Kanka bana hep Duplicate Legendary geldi ya şundan.
İzle bakalım bir altın. Yeşil ne ya? Yeşil ne abi? Yeni yeni icat çıkarıyoruz. Yeşil ne?
Abi yeşil de sonradan geldi valla. Bozdular ya.
Hep yeşil hep.